Hepinize merhaba arkadaşlar. ODTÜ'lüden soru çözümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün biraz çekilişi açıklarken geç kalmış olabilirim. Şimdiden özür dilerim. Çekiliş yapacağımız yere geldik. Buraya YouTube videosunu atıyorum. Burada diyorum ki herkese bir tane say. Bütün yorumları getiriyor. Bu videonun altına yorum yapan herkesi aldık. Burada basınca random birini seçeceğiz. Haydi bakalım. Evet, evet. Can isimli arkadaşımıza çıktı diyelim. Şimdiden tebrik ediyorum. Instagram adresini de buraya yazmış. Kendisine ulaşıp hızlı bir şekilde teslim etmeye çalışacağım. Şimdi yeni bir çekiliş için hazırladığım diğer kitabın tanıtımına geçeceğim. Bu videoda herhangi bir soru çözümü yapmayacağız. Geç kaldı zaten. Bir o soru çözümünü hazırlamaya çalışırsam gittikçe video saati uzayabilir. Şimdiden diğer kitabı incelemeye başlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kitabımız Antrenman Yayıncılığın Yeni Nesil Matematik kitabı. Hatta kendisi burada da var, yanımda, bugün getirdim. Üşenmedim. Gördüğünüz üzere burada kendisi var. Böyle bir girişi var. Girişini inceleyelim. Yeni nesil nesi yeni diye soruyor. Eski tarz soruların çözüm yöntemleri genellikle belliydi ve birkaç kitap çözdüyseniz karşılaşılmış olma olasılığınız yüksek olduğu sorulardı. Daha önce çözülmüş olan bir soruyu veya benzerini çözüyormuş hissi uyandırdığı için de çözüm yöntemi aramanıza gerek yoktu. Zaten çözüm yöntemini biliyordunuz. Tabii iyi bir sınav hazırlığı yapmışsanız. Yoksa çalışamayanlar için eski tarz ya da yeni tarz fark etmiyor, değil mi? Çalışmamışsanız eski tarz ya da yeni tarz fark etmiyor. Hatta bu seneki sınavda gördük ki eski tarz sorular vardı. Polinom sorusu kesinlikle yeni nesil bir soru değildi. Eski tarz bir soruydu ama zor bir soruydu. Aynen onun gibi düşünebilirsiniz. Çalışmayan yapamıyordu. Hatta biraz yaklaştıralım. Ben okuyamıyorum. Çok küçük geldi gözüm. Onun için okurken zorlandım. ÖSYM'nin yeni tarz sorularında ise durum çok farklı. Dolayısıyla yeni nesil soruları çözerken öncelikle soruyu dikkatli şekilde okuyup anlamanız lazım. Bakın size güzel güzel anlatmış. Yeni nesil soruların çözümü nasıl olmalı? Size püf noktalarını göstermiş, yardımcı olmuş kitap. Soruya uygun bir çözüm yöntemi belirlemeniz gerekecek. Yani acaba bu atıyorum şu konuyla mı ilgili, bu konuyla mı ilgili, buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Sorusuna göre bazen tablo yapmanız, bazen modelleme yöntemi kullanmanız, bazen de sadece muhakeme yaparak çözmeniz, bazen de daha farklı bir strateji belirlemeniz gerekecek diyor. Burada farklı şeyler de yazıyor. Ama bunlar, burada bir şeyler var. Gördüğünüz üzere. Hatta devamda bir sonraki sayfada da size kopyalar veriyor. Daha sonra burada içindekiler kısmı var. İçindekilerde 1. bölüm, 2. bölüm, 3. bölüm, 4. bölüm, 5. bölüm ve 6. bölüm olmak üzere ayırmış. Güzel güzel bölümleri ayırmış. Bütün konular var zaten gördüğünüz üzere bir TYT matematikte çıkacak olan. Güzel Cahit Arf'ın bir sözünü koyarak başlamışlar. Hoş.
Renkli, renkleri hoş. Benimki siyah beyaz değil tabii ki. Burada ne kadar renkliyse size vereceğim kitapta o kadar renkli. Diyor ki herhalde şunlar olmazsa olmaz tipte sorular. Bunlar da ÖSYM'nin yeni tarz sorular olacak diye düşünüyorum. Bakalım öyle mi olacak? Evet, mesela bunlar ÖSYM'nin yeni tarzı sorular. Pembeyle gösterdikleri, geri kalan mavi olanlar olmazsa olmaz tipi sorular. Bu şekilde. Gene bu çekilişe katılmanız da çok kolay. Ne yapacağız? Bu videonun altına yorum olarak çekilişe katılıyorum yazmanızı istiyorum. Bir de kanala abone olmanızı istiyorum. Sizden istediğim sadece bu iki şey. Haydi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.